Orta Doğu'nun son yüzyılı 2. Bölüm. Orta Doğu, tarihin yazıldığı topraklar. İçinde bulunan yeraltı zenginliği, kanallar, ticaret yolları ve konumu itibarıyla her daim bir tehdit altında bulunan Orta Doğu ülkeleri, her yıl hareketlilik ve karışıklığın merkezi olmaya devam ediyor. Bir önceki videoda başladığımız Orta Doğu'nun son yüzyılını anlatmaya bu videoda devam ediyoruz. Gelin Orta Doğu'nun tarihine yakından bakalım. 1. 1979 Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali. Yıllardır hareketliliğin devam ettiği Orta Doğu ülkelerinden biri de Afganistan. 1979 yılında Afganistan iki tehditle karşı karşıya kaldı. Kuzeyde Çarlık Rusya, güneyde ise İngiliz tehdidi. Afganistan İngilizlerle savaşarak onları barışa zorladı. Fakat Afganistan'daki Marksist hükümetin çağrısıyla ülkeye giren Sovyetler Birliği işgale başlamış ve mücahitlerle 9 yıl boyunca savaşmıştır. Çatışmalar sebebiyle yüz binlerce insanın öldüğü bu işgal süreci 1988 yılında BM girişimleriyle son bulmuştur. İmzalanan Cenevre Antlaşması gereği Sovyetler Birliği'nin geri çekiliş süreci başlamıştır. 2. 1980-1989 İran-Irak Savaşı. İran'ın Basra Körfezi'ndeki hakimiyetinin sona ermesi, Hümeyni'nin İran'da başa gelmesiyle iki devlet arasındaki gerilim tırmandı. Sınır problemi yaşayan İran ve Irak arasında 1980 yılında tansiyon yükseldi. İran anlaşmazlık konusu olan bölgeden çekilmeyince Irak ordusu sınırı geçti ve Şattül Arap Antlaşması'nı feshetti. Saddam Hüseyin, Abadan ve Hürremşehir'e saldırarak savaşı başlattı. İran, Irak'taki Şiileri Sünnilere karşı kışkırtmaya başladı. Saldırıları püskürten İran, kaybettiği yerleri geri almayı başardı. 8 yıl süren savaşın galibi olmadı ve BM gözetiminde ateşkes antlaşması imzalandı. Savaşın etkileri uzun yıllar devam etti. Savaş boyunca 1 milyondan fazla sivil hayatını kaybetti. Savaş içinde savaş suçu da yaşandı. Saddam'ın Kuzey Cephesi komutanına verdiği emirle zehirli gaz bombası kullanıldı. Halepçe kasabasına uçakla atılan bombalar sonucu binlerce insan hayatını kaybetti.
3. 1982 Hama Katliamı. Darbeyle Suriye'de başa gelen Hafız Esad sonrası Nusayriler devlet yönetiminde ön plana çıkmaya başladı. Bu durum Sünni gruplarca hoş karşılanmadı. Sünni Müslüman kardeşlerden bir grup Lübnan'daki iç savaştan etkilenen Suriye'ye karşı bir ayaklanma başlattı. Fakat istenilen aksiyon alınamadı. Baas hükümeti bu ayaklanmaya kanlı müdahalelerde bulundu. Sünni şehir olan Hama'da eylemlerin daha da artmasıyla Suriye ordusu devreye girdi. Tankla ve havadan karadan bombalarla şehir yıkıma uğratıldı. Gerçekleşen bu katliam sonucu Suriye İnsan Hakları Komitesi'ne göre 30 binden fazla insan hayatını kaybetti. 4. 1987-90 İlk İntifada. 1948 yılında İsrail'in Filistin topraklarında bir devlet kurduğunu ilan ettiğinden itibaren başlayan işgal ve sayısız katliamlar ve sivil ölümleri halk tarafından tepkiyle karşılanıyordu. 1987 yılında bir başkaldırı hareketi olarak başlayan İntifada Hareketi, 1993 yılında Özerk Filistin yönetiminin kabul edildiği Oslo Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona ermiştir. 5. 1988 Cezayir Ekmek Ayaklanması. Bidayetül Harap, yıkımın başlangıcı. Tarihi boyunca birçok halk ayaklanmasının baş gösterdiği Cezayir'de 1986 yılında petrol fiyatlarının düşmesiyle ekonomik ve toplumsal sorunlar meydana geldi. Sorunlara tepki olarak yapılan gösterilerde binlerce kişi tutuklanırken 169 kişi hayatını kaybetti. Ekmek ayaklanması olarak adlandırılan bu hareketin sonucunda ülkedeki tek parti iktidarı sona erdi ve 1989 yılında ülkede ilk çoğulcu anayasa kabul edildi. 6. 1990 Irak-Kuveyt işgali, Körfez krizinin başlaması. İran-Irak Savaşı sırasında Kuveyt'ten borç alan Irak, savaştan istediği sonucu elde edemeyince bu borcu ödeyemedi ve diplomatik anlamda da iki ülke arasında ilişkiler bozuldu. Irak, Kuveyt şehrini bombalayarak işgal sürecine başladı. Bu işgal, Körfez Savaşı'nın da başlangıcı oldu. İşgalin gerçekleşmesiyle Saddam Hüseyin, Ala Hüseyin Ali'yi Kuveyt Cumhuriyeti'nin devlet başkanı olarak atadı. BM Güvenlik Konseyi'nde alınan kararla Irak'ın Kuveyt'ten çekilmesi adına BM üyesi devletler desteğe davet edildi. ABD, Suudi Arabistan, Mısır, Fransa, Singapur dahil 30'dan fazla ülke Basra Körfezi'ne asker gönderdi. Hava ve kara harekatları sonucu Irak ateşkes görüşmelerini, tazminat ödemeyi ve ilhak kararını kaldırmayı kabul etmek zorunda kaldı. 7. 2001 Afganistan'ın ABD ve koalisyon tarafından işgali.
11 Eylül'de ülkesinde gerçekleştirilen saldırıları bahane olarak öne süren ABD, Afganistan'a saldırdı. ABD Başkanı George Bush bu savaşı terörle mücadele kapsamında başlattı. ABD ve Birleşik Krallık hava bombardımanından sonra askerlerini bölgeye gönderdi. Beraberinde NATO koalisyon güçleri askerlerini bölgeye sevk etti. Taliban hakimiyeti sona erdirildi. 2014 yılındaysa Usame Bin Laden 11 Eylül saldırılarını üstlendi. Aynı yıl ABD askerlerini çekme kararı aldı. Donald Trump'ın başkanlık dönemine denk gelen 2020 yılında Taliban'la Doha Antlaşması imzalandı ve geri çekilme tarihi 2021 olarak belirlendi. Fakat bu karar yeni başkan Joe Biden tarafından ertelendi. 2021 senesinde Taliban yönetimi devraldı. ABD aynı sene 30 Ağustos'ta çekilme sürecini tamamladığını açıkladı. 8. 2003 ABD Irak'a girdi. Saddam Hüseyin'i kitlesel imha silahları üretmek ve İslamcı örgütlere destekle suçlayan ABD, Irak'ta Saddam yönetimine son vermek istedi. Hava ve beraberinde kara taarruzuyla işgale başladı. Irak ordusu ağır kayıplar verdi ve koalisyon güçleri ABD, Birleşik Krallık, Avusturya ve Polonya askerleri Irak'ı işgal etti. Geçici koalisyon hükümeti kuruldu. 2011'e kadar sürecek olan Irak Savaşı böylece başlamış oldu. ABD ve İngiltere'nin başrol oynadığı Irak Özgürlük Operasyonu kapsamında 120 bin sivil hayatını kaybetti. Milyonlarca Iraklı yer değiştirmek zorunda kaldı. Savaşın gerekçesi olan kitle imha silahlarına dair herhangi bir kanıt da bulunamadı. ABD Başkanı George Bush, 2011'de kitle imha silahları iddialarının doğru olmadığını kabul etti. 9. 2010 Arap Baharı. Orta Doğu'da esen kuvvetli rüzgarın getirisi. Arap Baharı. İşsizlik, ekonomik bunalımlar, siyasi yozlaşma, ifade özgürlüğünün olmaması gibi sebeplerle başlayan hükümet karşıtı protestolar bir anda siyasi ve silahlı bir harekete dönüştü. Tunus'ta seyyar satıcı Muhammed Bouazizi'nin tokatlanarak mallarına el konulması sonucu kendini yakmasıyla Orta Doğu büyük bir ateş çemberine girdi. Tunus'ta başlayan Yasemin Devrimi, Mısır, Libya, Suriye, Ürdün, Bahreyn, Cezayir'de büyük çapta, diğer Orta Doğu ülkelerinde küçük çapta isyanlar çıktı. Bu hareket Mısır ve Tunus'ta başarılı oldu. Mısır'da 30 yıllık Hüsnü Mübarek iktidarı, Tunus'ta Zeynel Abidin bin Ali iktidarı sona erdi. Libya'da ise Muammer Kaddafi öldürüldü ve protestolar iç savaşa dönüştü. Bahreyn ve Suriye'de siyasi suçlular serbest bırakıldı. Suriye'deki protestolar Esed rejimi müdahalesiyle iç savaşa dönüştü.
Baskıcı rejimler, enflasyon ve her daim ezilen halkın ayaklanması Orta Doğu'da yeni bir tablo meydana getirdi. Bahar, beraberinde iç savaşlar ve yeni rejimler doğurdu. 10. 2011 Yemen'de 11 Şubat devrimi. 2010'da başlayan Arap Baharı'nın ayak sesleri pek çok Orta Doğu ülkesinde olduğu gibi Yemen'de de duyuldu. 11 Şubat'ta başlayan gösteriler zamanla çatışmalara dönüştü. Silahlı gruplarla hükümet güçleri arasında çatışmalar yaşandı. Suudi Arabistan, Yemen hükümetine yardım için asker gönderdi. Ayaklanmalar sonucu Cumhurbaşkanı Ali Abdullah Salih yönetimi Abdurrabu Mansur el-Hadi'ye devretti. Bu hareket zamanla bir iç savaşa dönüştü. 11. 2011 Suriye İç Savaşı. Acının ve savaşın dinmediği ülke Suriye. Arap Baharı'nın etkileri Suriye'yi de iç savaş noktasına getirdi. Hükümet karşıtı ayaklanmalar Dera'daki gösterilerle başladı. Esed rejimi ayaklanmalara silahlı müdahalelerde bulundu. İlk silahlı çatışma Cişreş Şur'da yaşandı. Hama kuşatmasında da ilk büyük şehir savaşları yaşandı. Rejim Doğu Guta'da 2000'e yakın sivili kimyasal silahla öldürdü. ABD kimyasal silah sebebiyle rejimin cezalandırılacağını söylemesiyle 2013'te silahlar imha edildi. Rejimin çökmeye başlamasıyla Şii milisleri Suriye'ye girdi. DAEŞ sözde hilafetini ilan etmesiyle ABD öncülüğündeki koalisyonun saldırısına uğradı. Böylece bölgede ABD-YPG ortaklığı baş göstermeye başladı. Bu sırada savaşa dahil olan Rusya rejime destek verdi. Katar ve Suudi Arabistan muhaliflerin yanında yer aldı. Bölgede Türkiye, DAEŞ ve teröristleri temizleme adına operasyonlara başladı. 2020 yılında Türkiye bölgede Rusya ateşkes konusunda Rusya ile anlaşmaya vardı. Rejim barıştan yana tavır almaktan uzak oldu. İç savaşta ablukaya alma, kimyasal silah kullanma, halkı açlığa sürükleme gibi savaş suçları işlendi. Savaş sebebiyle 350 bin insan hayatını kaybetti. 6.6 milyon Suriyeli ise mülteci konumuna düştü. 12. 2013 Mısır'da Sisi darbesi. Arap Baharı'nın etkilerini devam ettirdiği ülkelerden olan Mısır'da Hüsnü Mübarek istifa etmiş ve yerine Muhammed Mürsi İhvan-ı Müslim'in delegeleri tarafından Cumhurbaşkanı olarak seçilmişti. Mısır'da demokratik yollarla başa gelen ilk Cumhurbaşkanı olan Mursi'nin yönetimi uzun sürmedi. Mursi'nin Cumhurbaşkanı kararlarını denetimden muaf tutan ve mahkemelerin Anayasa Komisyonu'nu dağıtmasını engelleyen Cumhurbaşkanı kararlarını içeren anayasal anlamdaki bu düzenlemeler referandumla kabul edildi.
Kararlar halk tarafından tepkilere yol açtı. Mursi'nin istifası için başlayan Temerrüt Hareketi kapsamında 22 milyon imza toplanıldığı açıklandı. Protestoları başlatan bu süreçte Mısır Savunma Bakanı Abdülfettah El-Sisi ve ona bağlı Mısır Silahlı Kuvvetleri'nin istediği uzlaşma hükümetle protestocular arasında gerçekleşmeyince 3 Temmuz'da hükümete darbe yapıldı. Adli Mansur geçici olarak Cumhurbaşkanı oldu. Mursi'ye destek vermek için Rabiatül Adeviye Meydanı'nda toplanan göstericiler kanlı müdahaleyle karşılaştı ve 84 kişi hayatını kaybetti. Rabiatül Adeviye ve Nahda meydanlarında göstericilere müdahale devam etti ve yüzlerce kişi öldü. 2013'te İhvan-ı Müslim'in terör örgütü ilan edildi. 2015'te Mursi ve 100 İhvan üyesi idama çarptırıldı. Muhammed Mursi 2019 yılında duruşması görüldüğü esnada hayatını kaybetti.